Şu andaki algı önemli. Avusturya'da, Almanya'da bu hareketler ya da buna benzer başka hareketler ırkçılık kavramı içinde değerlendiriliyor. Yani şimdi oturup da Rabia işareti yapan birisi neyi simgeliyor? Yani oturup Mısır'dan aldı bunu Sayın Cumhurbaşkanımız. Peki Mısır'daki aldığı kişi mi gelecek aklımıza? Yani Rabia'nın kim olduğunu kim ne biliyor? Ne anlama geldiğini. Yani bu işareti gördüğün zaman bu partiyle alakalandıracaksın. Bu siyasi görüşle alakalandıracaksın. Mesela şimdi kurt işareti, evet, Budist tapınaklarında da var. Mudralar varmış. Şimdi oturacağız, aklımıza mudralar mı gelecek? Bunu anlatıyorlar. Bunu anlatmanın ne gereği var? Yok mudralarda da var, Hintlilerde de var, yok kurtlar orada da var, burada da var. Ya bu kurdu niçin kullandığın önemli yani. Yani sonuçta Nazi selamı Almanya'da vermek, tüm Avrupa'da kullanmak, SS plakası Almanya'da, SS plakası SS'leri çağrıştırdığı için veya Gamalı Haç vesaire, bunların hepsi yasak. Bunlar ciddi ceza alıyor. Evet, ırkçılık yükseliyor ediyor filan ama gerekli cezayı da veriyor adam. Kimse kimseye oturup da buna izin vermiyor. Tarihiyle yüzleşiyor. Avusturya'da da bu hareket Türk milliyetçileri ve ırkçıları için kullanıldığı düşünüldüğü için böyle bir ceza alıyoruz. Yani kimse Türkiye'ye düşman olduğu için değil. Bunu çağrıştırıyor zaten. Yani senin kendi memleketinde yani 60 yaşına gelmiş adam için de başka bir şey çağrıştırmıyor. Yani Atatürk'ün pulunda vardı. Roma'nın kuruluşunda vardı. Hint tapınaklarında var. Çin tapınaklarında var. Demenin bir alemi var mı? Şamanizm mi var Türkiye'de? Türk İslam sentezi buldozer gibi geçmiş üstünden, her taraf tarikat, her tarafta Allahu Ekber nidaları. Ondan sonra da efendim kurt takkeli kurt bu. Bu takkeli kurt. Sakallı takkeli kurt. Yani bu Nazi selamını Hitler kendisi mi uydurdu? Tek ilk çıkartan o mu? Yok. Daha önceden de kullanılıyormuş. Eski Roma'da, şurada burada. Ne anlama geliyormuş peki? İyilik anlamına geliyormuş. Şimdi Nazi selamı yapan bir adama böyle şak diye topuk selamı verip Nazi selamı yapan bir adam bize Allah iyiliğini versin mi demek istiyor? Onu mu anlayacağız yani? Abi Allah iyiliğinizi versin sizin. Allah'ın selamı üzerinize olsun mu demek istedi yani? Onu mu anlayacağız? Yoksa Hitler'i mi anlayacağız? Türkeş tutup Azerbaycan'dan bu selamı getirdiyse ve yıllardan beri 20-30 senedir bu kullanılıyorsa, 40 senedir. Neyse işte.
90'dan beri 30 senedir kullanılıyorsa kim ne anlayacak yani? Hepimiz işte oturup bunu anlıyoruz. Önemli olan şu andaki algıladığımız şey. Şu anda algılatmaya çalışılan şey.